Ee, şu an Black Lion sıfır, Papara sıfır dostlar, haberiniz olsun. İkinci haritanın ilk rounduna başlayacağız. Arkadaşlar yarın e, kurallar çekilir büyük bir ihtimal. Bu arada Papara ekibinden sarı bölgesine doğru böyle bir rush izleyeceğiz dostlar. Evet dostlar, Papara ekibinin B'ye doğru sızdığını gördüm. B'nin kontrolü tamamıyla ellerinde şu an. Son oyuncu Black Lion yirmi sekiz. Onu da düşürmeyi başardılar ve durumu Papara ekibi iki bire getirdiler. Bir D C R seçimi gelmiş. Ee, D C R gerçekten e, güzel bir silah. Abi ne diyoruz bu arada, ajan mid kapı arkası taramalar devam ediyor derken Emir oradan açıldı. üç rakibini birden vurdu ve Papara klanına üçüncü skorunu hediye etti gençler. Ee, ve durum üç bire geldi. Emrederler. Çok teşekkür ederim güzel desteğin için canım, çok sağ olasın. Derken Emir oradan rakibini açıldı. Lahmacunu düşürmeyi başardı. Black Lion'dan Emir takası geldi. Şivas'tan Mir A skoru da geldi. Dostlar sizlerle birlikte Black Lion bu arada A site bölgesinde, rakip oyuncuların hepsi B bölgesinde ve bomba kuruldu şu an. Ajan miti sisledi ve Papara ekibinin e, rakibinin üstüne doğru gittiğini görüyorum. Bombayı kurduktan sonra e, şu an Şivas üçüncü skorunu aldı. Vixodet de X'yi düşürmeyi başardı. Durumu dört bire getirdi. Black e, Lion karşısında durumu. Dostlar şu an durum Papara ekibinin ah, Papara ekibi dört bir önde dostlar. Şu an ikili bombalar atılacak. Kısa bölgesine doğru çok güzel bombalar bunlar bu arada. Mır A bu arada kedi skorunu almayı başardı. Bir tane B oyuncusu. Poine iki skor birden aldı orada. Anladım kardeşimizi. Devam ediyoruz derken Black Lion'dan Şivas skoru geldi. Poine'den ajan skoru gelmiş gençler. Gerçekten güzel skorlar. Şu an Papara klanının B'ye bir rotar attığını görüyorum ve B'de kimse olmadığını görüyorum ayrıca. B'nin kontrolü tamamıyla onların elinde ama orada Mır A iki skor birden çıkardı ve resmen B'nin e, kontrolünü Papara'ya verdiler. İki oyuncu da B'deler. Şu an B'ye bir oyun gelecek dostlar. Şöyle açalım, izleyelim B'yi nasıl savunacaklarını. Şu an kırıktan gelen ilk oyuncuyu düşürdüler. Q X X'e şu an tünelden bir oyuncu geliyor ve iki oyuncu da mid bölgesinden gelecek. Tünele doğru açıldı şu an bir timing derken Vixoet e, Mir, Mira'yı düşürmeyi başardılar. Şu an sisler geldi gençler. Havuz bölgesi sis ile kapatıldı. Bir tane de kırağa atılsaydı güzel olurdu diye düşünüyorum derken Poine'den skor geldi. Black Lion'dan Poine takası geldi. Son oyuncu Black Lion'un karşısında şu an nasıl bir oyun izletecek Derken bir versus bir kaldılar. Black Lion yirmi altı cana kadar düştü. Rakibinin üstüne çıkacak ve Black Lion rakibini indirmeyi başardı ama bombayı çözemeyecek. E, Papara ekibi beş ikilik üstünlükle devam ediyor. Bu arada Black Lion arkasında oyuncu var. E, Poina tarafından düşürüldü Black Lion ve durumu altı ikiye getirdi. Papara ekibi şu an ilk roundda sonuncu roundun içine girdiler. Black Lion ekibi gerçekten çok güzel mücadeleler verdiler. İlk etapta da şu an ikinci etapta da ama karşılarına gelen klan gerçekten çok zorlu bir klandı. Böyle kendilerini belli eden bir klan dostlar. Şu an altı iki. Eğer bu roundu Black Lion ekibi alırsa saldırı tarafında belki bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum. Bu arada Papara ekibi bayağı seri bir şekilde o bölgeye girdi. Da rakibini gördü. Çok sağlam sıkıyor. yedi cana kadar düştü fakat sağlam sıktığını tekrardan belirtmek isterim. Derken Mixoet skorunu e, altmış altı cana kadar indirse de Papara ekibi yedinci roundu eline aldı dostlar. Gerçekten felaket zor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun izletecekler bizlere. Bu arada Vixolet rakibini görmedi ama oradan skoru çıkartmayı başardı. Ve bir B oyunu izleyebiliriz. Oradan Vixolet e, denemelerini gerçekleştiriyor. Eğer bir tane bile vurursa rakiplerin canının az olduklarını biliyorlar. otuz sekiz ve on dokuz canlı, yani bir tane A U K mermisi ve bir tane M doksan üç mermisine iki kişinin de yok olacağını belirtmek isterim. Kedi bu arada altında iki rakibi var. Şu an görmedi. Şu an sıkıyorlar. Kedi duymadı. Kedi en son kendisine hasar gelince dönüp bakayım dedi. Bu arada Mira Vixo skorunu almış. Sis bombası Mira'yı otuz sekiz cana kadar düşürse de Kedi'yi düşürmeyi başardı ama Poine oradan Mira'yı vurarak durumu sekiz ikiye getirdi. Karşılarında Poine tek oyuncu. Bana kalsa Poine bot bir oyuncu ama siz nasıl bir oyun sergileyeceksiniz bilmiyorum ama Poine bana kal, yani bana sorarsanız Poine nasıl bir oyuncu, ben derim kardeşim botun önde gideni yani. Öyle derim ama şimdi ayıp olur ben dersem. Siz ona göre oynayın, rakibi alın. Bu arada orada bir bug olduğunu söylemek istiyorum. Derken Poine'yi de düşüren Black Lion ekibi Q S X'e e, tekrardan durumu sekiz dörde kadar getirdiler dostlar. Görüyoruz. Şu an kısa başında bir oyun gösterecekler diye düşünüyorum. Kısa bölgesinden bir oyun gelecek. Kısa bölgesinde dört oyuncu görüyorum. Açıldı Sivas bu arada dört kişiyi birden orada vurdu. Sivas tek başına yargı dağıttı arkadaşlar. Açıldı. yetmiş bir canı var. dört kişiyi birden vurdu. Hepsine tek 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 böyle hepsini birden bitirdi. Bence iki canla Poine'yi vurabilir. Çünkü Poine'nin nasıl bir oyuncu olduğunu sizlere söylemiştim daha önce. E, Poine hala kısa başını kesiyor ama e, Black kardeşimiz kafasını sallaya sallaya e, oradan geçecek. Umarım geçerse bombayı kurabilir diye düşünüyorum. Yavaş yavaş geçmemesi lazım.
Poyne rakibinin yavaş geçmesine karşılık rakibini indirmeyi başardı ve durumu dokuz dörde getirdi. Yani kardeşim niye yavaş geçiyorsun? Adam sniper, adamın eğimini adam hiç umursamadı bile ya. Bu arada kısaya çıkmaya çalışan bir oyuncu görüyorum. Kısaya çıkamamaya çalışan kedi. E, kardeşim yapamıyorsunuz. Bu arada e, bayağı e, açıldılar şu an. İki rakiplerini birden düşürdüler. Bu arada Koexe'yi de düşürmeyi başardılar. Murat tek başına e, karşısında beş tane kana susamış rakibi e, nasıl bir round izletecek bizlere. Şu an gördü rakibini. Şu an teklemeye başladı. İlk rakibini düşürdü. Oradan iki kişi daha geliyor. Diğerini de düşürdü. Diğerini de düşürdü bu arada. on beş cana kadar düştü. Diğer oyuncu da geldi ama o onu düşürmeyi başardı. Black Lion ekibi e, ne yazık ki turnuvada e, kaybettiler.